Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Ceyhan'ın Ceyhan'ın beleş dükkanı diyor. Ceyhan'ın hayır dükkanı diyor. Böyle verilenler burada geliyor. Bakın butik şeklinde yazlıklar, kışlıklar ayrılıyor. Ee, yaz geldiğinde kışlıklar kaldırılır. Kış geldiğinde de yazlıklar kaldırılır. Bu şekilde burada böyle insanlara, tespit edilen insanlara, sizlerin gönderdiklerine, tanıdığımız insanların gönderdiklerine, yani ben bunu iyi tanıyorum, durumu bu dediği güvendiğimiz insanlar da gönderebiliyorlar. Onlara bu bize alınanlardan, bize teslim edilenlerden beğendiklerini böyle sanki e, butikten parayla alıyor gibi böyle hizmet ediyorlar buradaki bayanlar, çalışan yanımdaki gönüllü bayanlar. Onun üzerine göre, yani kişinin üzerine olana kadar ona bakıyor, ilgileniyor ve gerçekten bize verilen eşyalar sıfır ayarında. İnsanlar kendi giydiği elbiseleri veriyorlar. Çok güzel elbiseler gönderiyorlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Öksüzlerimiz çok, yetimlerimiz çok. Garibimiz, kurabamız çok. Dördüncü yıla girdik. Ceyhan'da hemen hemen hangi mahallede kimler oturuyor çok iyi biliyoruz. Ezbere biliyoruz. Artık adreslere gerek kalmadı. Kafamıza yerleşti gide gele. Çağıranlara gidiyoruz. Yeni çağıranlar oluyor. Onlara da gidiyoruz. Bu şekilde bu işte zaten para dönmüyor arkadaşlar. Bu işte eski eşyalar, eski elbiseler ve e, bir e, öksüz yetim çocuk olduğunda ona şu lazım dediğimizde kendileri alıyorlar, sağ olsunlar, bize getiriyorlar. Biz de onun küçük kısa videolarını, resimlerini falan çekiyoruz. Zaten bütün videolar YouTube sayfamızda arşiv yapılıyor arkadaşlar. Mesela bir koyun dağıtıldı. Kesilirken, dağıtırken hepsi videosu çekilir, arşive konur. İleride sen bunu yaptıydın, ben bunu yaptırmıştım, şunu yapmıştım diye bir tasamız olmasın. Kimsenin de kalbine bir şey doğmasın. Bu iş gerçekten meşakkatli. Ben bırakmak istedikçe bu defa garibanlar arıyorlar. Ya şu ihtiyacımız var, bu ihtiyacımız var. Gitmesem bu defa suçluluk duyuyorum. Yani acayip bir şekilde bu işin içine atıldım, itildim yani. Ben hiç bu işe, bu işi yaparım diye başlamadım. Bir sayfa açtım, yardım istediler. Oradan buradan şunu istediler, bunu istediler derken bir baktım ki işin ortasındayım. Hala da şimdi ortasındayım. Ben de istiyorum ki böyle insanlar bana yanlış anlamadan, bana güvenerek gelip hatta kendileri de burada benimle birlikte yaparak, gözüyle görerek Sorgulasınlar hatta beni bir fatura attığımda mesela bu yatırılacak dediğimde bu kimin diye sorgulasınlar veya bir şeyi bir yere verdik sorgulasınlar. Bu burada insanları tutmak, insanları çalıştırmak, bayanlara da yardım ettirmek bile ayrı bir meşakkat arkadaşlar. Aracımız var, aracımızla çağrılan yerlere gidiyoruz, eşya veriyorlar gidip alıyoruz, elbise veriyorlar gidip alıyoruz. İki tane tişört verene bile arabayla gidip alıyorum ki gönlü kalmasın, bak ben verdim de gelmedi demesin diye. Oysa ki yani yakıt durumunu biliyorsunuz. Bir araba, bir ben. Benim işte yanımda hanımım var. Böyle gönüllü bayanlar var. Bunlarla, bunlar bir emek yani. Emeğimizi, bizim bir hedefimiz yok arkadaşlar. Biz şuraya gelelim, buraya gelelim yok. Bu iş gerçekten çok zevkli bir iş. Herkese tavsiyemdir. Birine bir şey versin, hayrına bir şey versin. Bakın onun kıl diplerine kadar nasıl havalanıyor. İşte onu melekler taşıyor aslında. Ben de insanım. Şaşabilirim. Yani anlamayabilirim, bilmeyebilirim bazı şeyleri. İstiyorum ki benim hakkımda insanlar ne düşünüyorsa gelsin benimle konuşsun. Burada gözlemlesin, baksın ne dönüyor, nasıl yapıyoruz. Bırakın bizden, bizim hakkımızda acaba ne yapıyorlar düşünmeyi bırakın. Bunlar nasıl yapıyor diye biraz da böyle düşünün. Bunlar nasıl bu işi götürebiliyorlar ya, bunlara destek vermek lazım gibi. Yani birisi gelsin iki gün arabasıyla gezdirsin benim dediğim yerlere götürsün. Üçüncü gün gelmez. Çünkü ona arabasını sokamaz. Birçok insan arabasının kapısını açtırmaz. Ama benim arabamın modelinin farkı yok. Ne modeli olursa olsun hiç sıkıntı yok. Bu garibanlara hizmet ettiği sürece bu araba, ben de böyle mutluyum. Neden? Benim çektiğim yokluk, gurbet, acılar bu işi yapmama yeter arkadaşlar. Yeter de artar bile.